Bugün de Allah izin verirse adaletin delillerini irdelemeye çalışacağız. Bu konuyu da Üstad Vahid Horasani fıtratı öne çekerek irdelemiş. 40 soruda Usul-i Din kitabı akli delilleri öne çekerek irdelemiş. Üstad Abdullah Turan da Allahu Teala'nın kemalini merkeze alarak irdelemiş. Bugün inşallah bu üçüne de işaret etmeye çalışacağız. Aslında Şia ekolü açısından Allahu Teala'nın adaletinin ispat edilmesine ihtiyaç yoktur. Hatta biraz sonra inşallah dinleyeceksiniz. Bugünkü dersimizdeki serdedeceğimiz şeyler açısından ben Müslümanım diyen hiç kimsenin problemi olmaz. Eşari'nin de problemi olmaz, Maturidi'nin de problemi olmaz, Mutezili'nin de problemi olmaz. Öyleyse niye bu kadar üstünde duruyoruz? Bu sözünü ettiğimiz şeylerin pratik hayata uyarlanmasında problem çıkıyor. Ki o problemleri de inşallah önümüzdeki haftadan itibaren Hüsnü Kubhi akli konusunu işlerken göreceğiz. Niye bu kadar üstünde durduğumuzun önemi o derslerden sonra inşallah daha çok açığa çıkacak. Vahid Horasani fıtrat delilini öne çekiyor. Gerçekten de çok önemli bir delil. Her insan ister bir dini olsun ister ateist olsun fıtraten adaleti sever, zulmü sevmez. Hatta kendisi zalim bile olsa. Zalim birine zalim dediğiniz zaman hakaret olarak algılar. Zalim birine sen çok adil birisin dediğin zaman hoşuna gider. Hatta zalim birisi birisiyle davalaşıp mahkemeye düşse, zalim olan hakime para yedirse, hakim mahkemede zalimin lehinde bir karar verse, zalimin hoşuna gider. İşine gelmiştir, çıkarına uygundur. Fakat o verilen kararın zulüm olduğunu, hakimin zulmettiğini, hakimin aşağılık bir insan olduğunu, 3-5 kuruş paraya satıldığını da bilir. Hakim zalimin lehinde karar vermiştir. Zalimin hoşuna gitmiştir. Mahkemeden başarılı ayrılmıştır. Ama aynı zalime göre parasını yiyip kendisinin lehinde hükmeden hakimin aşağılık birisi olduğuna da hükmeder. Aksine para yedirse, buna rağmen hakim zalimin aleyhine karar verse, karşısındakinin lehinde hükmetse hoşuna gitmez, rahatsız olur fakat vicdanen hakimi kutsar. Hakim görevini yerine getirdi, hakim adaletle hükmetti der. Bu fıtri bir olgudur. Fıtri olgu olunca bu evrenseldir de. Yani Amerikalısı da böyledir, İngiliz'i de böyledir, Türk'ü de böyledir, Acemi de Arabı da böyledir. Fıtraten insan adaleti sever, zulmü sevmez.
Kendisine zalim dediğiniz zaman hakaret kabul eder, sen adilsin dediğiniz zaman iltifat olduğunu anlar ve ondan hoşlanır. Sadece fıtrat delilini merkeze alsak Allah'ın adaleti ortaya çıkar. Yani bir insan ki bir yargıcın adaletinden hoşlanır, onu över. Bir hakimin paraya satılmasından rahatsız olur, onu yerer. Bütün bir mülkün sahibi olan Allahu Teala'ya zulmü yakıştırması bu fıtratın mümkün değildir. İkincisi, akli açıdan olayı irdelemeye girdiğimiz zaman muhtemel olarak zulmün sebeplerine işaret ediliyor. Bir insan niye zalim olur? Birincisi ihtiyaç. İnsan ihtiyaç sahibidir. O ihtiyaçlarını gidermek için her yolu mubah görür, ta ki zulüm de olsa. İhtiyacını gidermeyi merkeze almıştır. Onun için tek hedef kendi ihtiyacının giderilmesidir. Zulümle giderilebilir, adaletle giderilebilir. Bunun için önemli değildir. Bu merkezden baktığımız zaman Allahu Teala yegane gani olandır. Allahu Teala'nın hiçbir ihtiyacı yoktur. Hiçbir ihtiyacı olmayan bir mabudun, bir ilahın zulmetmesine de ihtiyaç yoktur. İnsan ihtiyaç temelinden zalim olabilir veyahut da zalimlerin bir kısmının zulmünün merkezinde ihtiyacı vardır. İkincisi cehalettir. Zulmün çirkinliğine dair, zulmün toplumdaki doğuracağı neticelere dair, zulmün hem dünyevi hem uhrevi anlamda zalimi götüreceği yere dair bilgisi olmayan bir insan veya olsa da o bilgilere itibar etmeyen insan zalim olabilir. Bu merkezden baktığımız zaman Allahu Teala mutlak manada ilim sahibiydi. Zatı ilimdi. Zatı ilim olan, ilminin geçmişi ve geleceği olmayan, İnsanların ister açıktan söylesinler, isterse gizli söylesinler, göğüslerindeki saklı olanı bilen Allah niye zulmetmeye ihtiyacı duysun ki? Niye adaletsiz iş yapsın ki? Cehalet merkezinden baktığımız zaman da Allahu Teala nedir? Mutlak manada adildir. Üçüncüsü ahlaki düşüklük. Bir insan kibir, riya, haset, şehvet düşkünlüğü, şehvetin istediği şeylere ulaşma arzusu, kibrinin muhafaza edilmesi, kıskançlıktan kaynaklanan hallerden dolayı zulmeder, zalim olur. Bu tür ahlaki alçaklıkların hepsinden Allah nedir? Beridir. Çünkü o mutlak kemal sahibidir. Şu ana kadar kurduğumuz cümlelere dikkat ederseniz, bundan önceki 2 senedir işlediğimiz dersler eğer işlenmemiş olsaydı bu cümleler havada kalırdı. Niye havada kalıyor? Allah ihtiyaçsızdır. Allah alimdir. Bunlar bizim şu anki cümlelerimizde ön yargılardır. Bu ön yargılar doğru mudur değil midir biz bundan önceki derslerde işlemiş olduk.
Vacibül vücudun bütün eksikliklerden münezzeh olduğunu, olması gerektiğini, vacibül vücudun bütün kemal sıfatlarıyla mevsuf olması gerektiğine hükmetmiştik. İlmen, aklen, akli delillerle de gitmiştik, nakli delillerle de gitmiştik. Dolayısıyla bugünkü cümlelerimiz o derslerin bağlamında nedir? Akli deliller olma hüviyetine sahiptir. Allah'ta asla ve kat'a beşerde gördüğümüz ahlaki zaaflar türünden zaaf olmaz. Allah bütün bu zaaflarda beridir. Diğer birisi acziyet. İnsan aciz. Kendisine gelen tehlikeyi def etmekten veya kendisinin arzuladığı bir menfaate ulaşmaktan aciz. Beceremiyor. Beceremeyince zulme başvurur. Zalim olur. İstediği bir şeyi elde etmek veya kendisine doğru gelen bir tehlikeyi def etmek konusunda beceriksiz, aciz, güçsüz, kuvvetsiz olan bir insan zulme başvurur. Zulüm olduğunu bile bile başvurur. Yani bundan önceki saydığımız bütün maddelere de bu cümleyi ilave edebiliriz. Yaptığının zulüm olduğunu bile bile yapar bunu. Çünkü burada korktuğu bir şey var, üstüne geliyor, engelleyemiyor, beceremiyor, def edemiyor. Arzu ettiği bir şey var, ulaşamıyor, beceremiyor. Dolayısıyla zulüm olduğunu bile bile bu insan zulme düşebilir. Oysa biz biliyoruz ki Allahu Teala yegane güç ve kudret sahibidir. Herhangi bir zaafı yoktur ki o tutsun da zulme tevessül etsin. Abdullah Hoca da demiştik, kemali merkeze almıştı. Allahu Teala mutlak kemal sahibidir. Allahu Teala'nın sahip olduğu kemalin üstünde bir kemal mümkün değil, yoktur. Allahu Teala mutlak irade sahibidir. Allahu Teala'nın iradesinin üstünde bir irade mümkün değildir. Ve Allah irade ettiği şeyi hiçbir engelle karşılaşmadan yapabilme güç ve kudretine sahiptir. Öyleyse mutlak kemal sahibi olan Allah, mananın muhalifi olmak üzere bütün eksikliklerden de, kemalin zıttı olan şeylerden de beridir. Öyleyse Allah bir, kullarına güçlerinin yetmediği şeyden mükellef kılmaz. İki, vaat ettiği şeyleri verir. Allah vaadinden dönmez. Üç, kulun hayır işlerinin mükafatı neyse kat kat fazlasıyla verir. Dört, cezalandırmada adildir. Asla ve kat'a bir kimsenin yaptığı bir şeyden dolayı bir başkasını ne yapmaz? Cezalandırmaz. Adaletin zıttına dair aklımıza gelen hiçbir şey, zulüm namına aklımıza gelen hiçbir şey Allah için caiz değildir.
Diğer yandan nakli delillere baktığımız zaman da Kur'an-ı Kerim'de bu manada bir yığın ayet vardır. Biz onlara zulmetmedik. Onlar kendi nefislerine zulmettiler. Türünden mükerrere birçok ayet vardır. Bu ayeti kerimelerin yanı sıra değişik hadisler ki özellikle de İmam Seccad Aleyhisselam'ın dualarında çok enteresan ifadeler vardır. Mesela duanın bir tanesi de diyor ki: Ey Allah'ım, senin bağışın lütuftur, senin cezalandırman ise adalettir. Bir başka duasında da diyor ki: Ey Allah'ım, ben biliyorum ki sen cezalandırmada acele etmezsin. Zira bir fırsatı elinden kaçırma korkusu olan acele eder. Şimdi bu duanın bu cümlesinden biz zulmün bir sebebini daha yakalıyoruz. Bir fırsatı elinden kaçırma korkusu olan, zaman korkusu olan, vakit korkusu olan birisi zulme tevessül eder. Allahu Teala'nın böyle bir derdi yok ki. Zaman da onun mahlukudur. Onun için zaman söz konusu değildir. Onun için dün yoktur, bugün yoktur. O asla ve kata sabırsızlık etmez. O asla ve kata acele etmez. Zira bütün yarattıkları tekrar onun huzurundadır. Yarattıklarının irade ettiği biçimiyle tekrar onun huzurunda da yine toplanacaklar. Bütün bir varlık alemi onun yed-i kudretindedir. Kudret elindedir. Bütün bir varlık insanıyla, ciniyle, hayvanıyla, bitkisiyle, yeryüzüyle, gökyüzüyle, kendisinin dışındaki mümkünül vücut dediğimiz cinsten her şey onun yed-i kudretindedir. Dolayısıyla ona bir telaş, ona bir acziyet, ona bir koşuşturma arız olmaz. Şimdi buraya kadar dikkat ederseniz Allahu Teala'nın adaletini ispata dair serdettiğimiz şeylere Eş'ari burada olsa o da aynı şeyler söyler, itiraz etmez. Maturidi burada olsa o da aynı şeyler söyler, itiraz etmez. Bütün Müslüman fonksiyonları bir araya getirsek hepsi bunlara evettir. Öyleyse problem nerede? Tarihten bu yana bu niye tartışılmış? Buradan itibaren neyi Allah yaptı, neyi Allah yapmadı problem oluyor. Yani real hayata bunu uyarladığımız zaman Eş'ari'nin uyarlama biçimiyle, Maturidi'nin uyarlama biçimiyle Ehl-i Beyt aleyhisselamın uyarlama biçiminde farklılaşmalar oluyor. Eş'ari diyor ki Yezid'i Allah getirdi. Ve bunu öyle bir havada söylüyor ki yok hayır dediğiniz zaman siz sanki şey yapmış oluyorsunuz. Allahu Teala'nın kudretini sınırlamış, Yezid'e bir kudret atfetmiş oluyorsunuz. Problem buradan başlıyor. Öbür yandan Allah zulmetmez, Allah şöyle etmelidir, böyle etmelidir cümlelerini karşı taraf siz Allah'a vazife tayin ediyorsunuz.
Allah'ı icbar ediyorsunuz. Allah şöyle yapmalıdır, böyle yapmalıdır. Oysa Allah kadir mutlak olandır. Ona kimse bir vazife tayin edemez. Ona kimse bir sınırlandırma getiremez deyip yine laf sen, sözü senden güzel bir yerde duruyor gibi görünüyor. Bu yüzden adalet konusu önemlidir ve bu önemine binaen de ben yine izninizle yavaş yavaş gitmek istiyorum. Azar azar gitmek istiyorum. Sindire sindire gitmek istiyorum. Bugünkü dersimizde bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun.